Var ya.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Şeyi Tyler Durden'ı böyle ok çıkarıp koyacağım.
A A şey.
Bomba düştü lan burada.
A vurdum mu?
Evet şurada dur, gel gel.
Geldiler geldiler mid. Bir tanesini vurdum. O da mid geliyor.
Helal.
Hadi benden drop, hadi gene iyisiniz. Bugün hadi karlı günündeyiz.
Ne diyor?
Buradan bir tane süt alayım hele hacı. Ne diyor la? Semi sikeme ne diyorsun oğlum?
Cüneyt gel. Gel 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 gel.
Geldim geldim.
Çık gel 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 gel.
Ananı Çıkamadım.
Çık çık. Çık çık çık. Bak verme.
Oha. Helal olsun adamı, çok iyi vurdum.
Deliği vurdu.
Öldü.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Ah, ah mouse gitti. Mouse gitti.
Ona uğradım.
Mouse gitti.
Bomba burada.
Mouse gitti lan. Attım flash. Attım flash.
Gel kardeş gel. Flash. At at. Lan solda, lan solda. Aferin oğlum, gir gir.
Deagle mıydı? Ananı sikeyim, piçe bak.
Beni vurdu o adam ya. Tam bir asshole ya. Herkesin kiti var, bir benim yok.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
İskemetim yok.
Bir rush bir rush bir rush.
Nereye?
Oğlum bizimki bir vursun mu artık?
3 tane mis atıyorsun amına koyayım ya.
Abi Cüneyt alacak diyecektim. Götümde patladı.
Ping çıktı ya.
Bir de yere düştü.
Kanka ping girdi ya.
Abo.
Hangi tuşla konuşuyoruz ya?
B olabilir, K olabilir.
Değil.
Ali Mako.
Bomba almayacağım ben, bombasız daha iyi.
Beni boostla Cüneyt, gel gel gel. Gel. Cüneyt gel lan gel lan.
TB'si TB'si. Gel Ali gel. Top mid var. Ses.
Gel lan boostla lan beni, gel gel.
Şey.
Eyvallah eyvallah.
Flash atacağım.
Steel.
Sızmaya çalışıyor eşeğe bak.
Sprey sikeceğim ya.
Sonuncusu nerede?
Güzel. Ananın gözlerini oyarım. Dur amına koyayım. Info yok, bir bok yok.
Dubai yok. Bir yarrağım yok.
Sonuncusu T-Base.
Üstte
Altta merdiven merdiven merdiven.
Merdiven demeseydim boku yerdim herhalde. Nasıl ya? Ooo, takla attı. Siz 3 ve 2 çok rahat aldınız bu arada. Çok güzelsiniz. O da orada. Çok güzel grenade yedi galiba. Helal oğlum Cüneyt. Oğlum kimsiniz? Jota artı Wicadia diyorum abi.
O ne demek?
Jota Wicadia şey ya.
LoL terimlerinde şey demek.
Faker ve Faker'la Closer.
Faker'la <laughs> Closer ne alaka?
Neresi?
Girdi girdi bey girdi.
Bak şimdi bak bak.
Oy adam döndü lan.
Ya, o
Adam döndü ha, site'da adam.
Yok, şunun yanına koy abi bir tane.
Ulan Allah'ını
Kanka bizim adam gördün mü Enes bizim adamı?
Kimi?
Şeyi, turuncuyu, öndeki adamı vuramadı.
Ayağına.
Bilmiyorum ki.
Hocam dayanamıyorum zira. Hocam dayanamıyorum.
Neye bakıyorsun Emre?
Neye bakıyorum aşkım?
Arkalıyorum, çıkartma.
Helal sana.
Ben de paket bulucu oluyormuş.
Ya oyunun şeyleri sıkıntılı ya. Bende de oluyor.
Ananı sikeyim, benim smoke nereye gitti? Pikle bakayım. Al bir pik. Hop attım flash. Ah yakın. Çok iyisin.
Biri AWP.
Oy. Kanka bizim yeşilli arkalıyor.
Nasıl vuramadım abi?
Aa çaldı lan bizim yeşil.
Yeşil ne yapıyor? Ha burada mı?
Çok güzel.
Green, where are you from? Hungry? Time out.
Hungry. You're hungry? Time out.
<laughs> Green, what's your problem Green?
Green, Green, what's your problem, Green? What is your problem? Me side alone ramp. Me side alone ramp.
<laughs> Nisa yalar rap, Nisa yalar rap.
Aa kanka gel gel buz gel gel Enes gel.
Orada adam B'de boş site.
Oğlum bu Cüneyt. Kanka Cüneyt iyi oynuyor. Cüneyt niye hiç FPS oyun oynamıyor kanka?
Oynuyor. Ya
Ne oynuyor
Vallahi
Valorant
en son?
insan ya.
oynuyordu da emekli oldu.
Valorant mı oynuyor?
Dur.
Şuraydı galiba biri. Tamam.
Bir tane şey var mid.
Kardeşim rahat ol, babam burada. Low HP vur. Nice. Last'ta B'de. Al infoyu, al infoyu.
Kimin evi yıkılıyor.
He's gonna behind.
Gelmiş gelmiş. <laughs>
Why, bro?
Ne güzel kurtardın lan Cüneyt adamı.
Hiç girmeyin, hiç girmeyin.
Abi
Down that bro.
ne bu oyun sprey böyle?
R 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 R.
Altı mermi ne ya?
Gelecek biri arkamdan gelecek.
Pek zannetmiyorum. Burada adam.
Pek zannediyorum.
Kim? Yüzüm attı amına.
Anam çok.
Yerine.
Ananı.
Bizim adam A site'da mı?
<laughs> Şansa bak ya.
Lan ya Cüneyt ne güzel alacaktı kanka adamı arkaladılar.
Ve şimdi ben
Arkalayan arkalanıyor.
bizim Deagle'ı
Solda yakın Enes. Dikkat et. Aynen orada.
alayım abi.
İki tane mid var. Hatta bir şey diyeyim mi? Üçü de mid olabilir ha. O kadar diyorum sana. Direkt sana bakarak çıkacak. Arkaymış biri. Değil.
Baş geldi.
Arka.
Bu nasıl vuruyor ya böyle?
Arka sonuncusu.
1 HP behind.
İki mermi. Flash'ın var. Sakin ol. Uf. Of. Sonra şöyle fırla ananı yapamadık. Evet. Eğimine gelince sıkma olayı var ya.
Ha.
Solda, hemen solda. Of, ona da tek attı lan bizim adam.
Niye geziyor ya bu?
Last day coming mid or city. Oldu bitti hadi. Ay götünü sikeyim ya.
Hıh. Geldi geldi geldi.
Ben B'ye koştum.
Vurdum, sıkıntı yok.
No scope atmışım lan adamı.
Vurdum onu da. Last dağdaydı. Aha AP.
Evet abi.
Aşağı atladı orospu çocuğu. Kill vermemek için aşağı atladı bana. Amcuk.